Annelerimizi, babalarımızı dinlemiyoruz. Yaşlanınca sanki bize yük olduğunu düşünüyoruz. Hemen huzur evine götürüp bırakasımız geliyor. Ben bakmam öbür kardeşim baksın diyesimiz geliyor. Gecenin üç buçuğunda bizi süt veren o anayı unutuyoruz. Altımızı değiştiren o anayı unutuyoruz. Bize rızık getirecek diye uğraşan, saçları ağaran o babayı unutuyoruz. Tek kalemde siliyoruz. Ama evimizdeki o kediye, o köpeğe aşılarını yaptırıyoruz. Onu dolaştırıyoruz. Tuvalet ihtiyacını görüyoruz, kum alıyoruz, işte konuşuyoruz. İki saatimizi ayırıyoruz. Ama eve bir tabak koyamıyoruz annemize, babamıza. İnsanlığımız bu kadar oldu bizim. Evde analarımızı, babalarımızı değil, hayvanları beslemeye başladık. Ve Allah bizden razı değil arkadaşlar. Her şey namaz kılma değil, her şey oruç tutma değil, ibadet bu değil. Allah'ın istediği, peygamberin istediği Müslüman e, bu değil yani.